Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, neyse halimiz o çıksın falımız. Bir kere bir, iki, üç, dört tane kısmet arka arkaya sanki gelecek gibi görünüyor. Hemen şöyle bir, şöyle bir kenara alalım bakalım. Şöyle bir odaklanalım. Diyor ki şimdi biraz sıkıntılarımız var gibi görünüyor. Bir kere hemen ortada kocaman bir şöyle eskiden şöyle çevirmeli çevirmeli telefonlar olurdu ya. Ortada kocaman bir tane böyle üstünde ahizesi, o ahize mi denirdi ona, ne denirdi? Öyle bir telefon çıkmış, bir belli ki bir haber bekliyorsun. Hemen önümüzdeki günlerde. Şimdi bir kere bu günden itibaren şurada Hasan mı bir şey, Hasan mı öyle bir isim çıkmış bir kalabalığın içerisinde. Şimdi bir kere bu haftadan itibaren iş konuları, kariyer konuları, çalışma hayatı, bunlar senin için önemli olacak. Bir kere buralara odaklı olacaksın. Ne zamandan? Pazartesiden itibaren. <clears throat> Evet, bazı önemli haberler, bazı önemli gelişmeler olmaya başlıyor etrafında. Ne dedik? Hasan ya da Hüseyin gibi bir isim çıkmış burada dedik, ya da Hakan gibi. Burada iri yapılı, uzun boylu bir adam var. O adamdan bir haber gelmesi gibi bir durum var. Şimdi burada diyor ki iki kere hayatına, kendi hayatın için iki kere yol planları çizmişsin. Bu planlardan bir tanesi sekteye uğramış ama bir tanesinin önü açık gidiyor. Şimdi burada diyor ki dikkat edersen bir zürafa, zürafanın önündesin, tutmuşsun onu böyle boynundan. Önünde bir kapı var, kapının içinden geçiyorsun. Demek ki ve diyor ki ve burada bir tane de balık böyle hanenin içine doğru dalış yapıyor. Ne olacak? Bazı bir kere bazı önemli haberler almaya başlıyorsun. Bazı önemli gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Kariyerinle ilgili e, şimdi çok önemli ve böyle çok güçlü bir dönüşüm yaşanacak. Yani he, ya bu dönüşüm ne olabilir? Evet, hadi oraya gelelim. Bu dönüşüm ne olabilir? Bu bir yüzleşme olabilir. <clears throat> Hayatında zorluklar çıkartan insanlarla. Bu bir işten ayrılma olabilir. İşten ayrılabilirsin. Yepyeni seni yükseltecek, yukarı çıkartacak yepyeni bir işe odaklanabilirsin. Ya da başka da ne olabilir? <clears throat> Yepyeni bir pozisyona geçme olabilir. İşte ne olacak şimdi bu dolunay, bu yaşamış olduğumuz dolunay seni iş, kariyer, para bu konularla ilgili etkileyecek gibi görünüyor. Şimdi artık bir kere kendi yolunu, şimdi ne oluyor biliyor musun? Hani böyle e, dolunaylar, yeni aylar, bunlar bize mesaj veriyor ya. Yeni aylarda yeni başlangıçlar yaparız. Dolunaylarda tamamlanmalar olur. İşte bu yol dolunayda sana ne diyor? Şimdi dolunay ne zaman oldu? yedisinde. <clears throat> Bu dolunayda sana ne diyor? Sen diyor artık kendi yolunu çiz. Kendi yolunu çiz mesajı veriyor sana. Şimdi ilişkilerinle ilgili konularda Şimdi ilişkilerinle ilgili konularda artık kendi yolunu çizmeye başlayacaksın. Parasal konularda şanslı olacaksın. Hanenin içine giren balıklar var. Maddi anlamda kendini ve elindekileri nasıl kullanman gerektiğini çok ama çok iyi bildiğin bir sürecin içerisine gireceksin. Ne olacak? Fuzuli harcamalar yapmayacaksın. Biraz daha böyle birikim yapmaya odaklı olacaksın. bir, iki, üç kişi var şurada da. Bu insanlar da senin iş arkadaşlarınsa bu insanlarla alakalı da bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Bunun dışında beklenmedik yerlerden gelecek olan şanslar ve fırsatlar var. Bunlar parasal şanslar, fırsatlar olabilir. Önümüzdeki ne zaman diyebilirim? Önümüzdeki yani bu Ekim ayının on beşi ve sonrası gibi diyebilirim. Parayla ilgili konularda artık güzellikler gelmeye başlıyor hayatında. Yani maddi konulara odaklı olacaksın ve burada odaklı olduğun konularda da çözümler olmaya başlıyor. <clears throat> Bak, hayallerin gerçek olacak. Burada bir mum yakmışsın, dileklerin gerçek olmaya başlıyor. Burada diyor ki e, ilişkilere dair çok önemli kararlar alacaksın diyor. Yani ne olacak? Hayatında biri yoksa yeni bir aşka adım atabilirsin. Evliysen eşinin kariyer hayatıyla ilgili çok güzel ama çok sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Bekarsan iş hayatından, iş çevrenden birisi hayatına girebilir. Ne olabilir? Platonik olarak senden hoşlanan biri vardır. Onunla bir yakınlaşma yaşayabilirsin. Ama daha sakin ol. Hemen böyle ani ve fevri kararlar verme. Sakin ol. Biraz daha düşünerek adımlar at. Bir kere ne diyor? Ee, çok fazla kontrolcü olma. Bir taraftan senin bir tarafın da çok kontrolcü bir tarafın vardır. İşte o kontrolcü tarafını harekete geçirme. Şurada ufak bir tartışma, kavga gibi bir durum var. Sakın kavgaların, tartışmaların içerisinde olma. Bir kere ne yapacaksın? <coughs> Bir de bazı konularda da başkalarını ikna etmeye çalışma. Kendi aklınla, kendi fikrinle ilerle. Bırak herkes ne halt ediyorsa etsin. Sen kendine odaklan. Kendi bilgilerine odaklan. Kendi bildiğin ama bak kendi bilgilerine odaklan ama bazı konularda da bazen böyle iletişim içinde olmak, böyle başkalarından akıl almak, bunlar da güzeldir. Kendi bildiğini de okuma. Kontrolün dışında gelişecek olan olaylar olabilir. Bunlara karşı dikkatli ol. Kontrolü elden bırakma bir kere. Evet, kontrolü elden bırakma. Kimseyle de ağız dalaşına girme. Bak ne dedim? Şurada bir tartışma yaşanabilir. Sakın kimseyle ağız dalaşına girme. Çünkü küçük bir mesele. Bak bu çok küçük bir meseledir ama büyür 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 büyür. Bu bir yasal sürece girebilir.
Evet, kapı çaldı. Kapıya baktım. Hadi şimdi bir de tabağımızı dökelim bakalım. Yani ne dedik? Kimseyle bir kere ağız dalaşına girme. Çünkü gerçekten küçücük bir mesele büyür, büyür, büyür. Yani bu yasal, ne denir bunun? Yasal süreçlere taşınabilir. O yüzden sakın tanıma, özellikle de tanımadığın insanlarla, ne bileyim bakkalda, markette, iş yerinde falan böyle tanımadığın insanlarla da tartışmalara girme. Ağzından çıkanı da kulağın duysun, tamam mı? Bir kere sezgilerin inanılmaz derecede güçleniyor ve sana çok güzel bir şekilde yol gösterecek. Ee, yani ne olabilir? İşte bu <clears throat> hani bugün bugün kendini böyle bir, şimdi bugün ne olacak? Pazar günü olacak. Biz değil mi? Pazar günü mü oluyor? Şimdi biz cumartesi de miyiz? Dur şuradan bir bakayım. Çünkü sonra zannediyorlar ki evet. Şimdi biz bunu yüklediğimizde tabii günlerden pazar olacak. Şimdi diyor ki bugün diyor böyle kendini biraz daha boşlukta hissedebilirsin. Ne bileyim böyle bir duygusal yoğunluğun olabilir. Ne bileyim böyle ya önemli kararlar alma aşamasında olabilirsin. Ama diyor ki burada sen evet bu duygusal <clears throat> boşluklardayken diyor önemli kararlar almadan önce biraz daha düşün diyor. Aceleci olma, aceleyle kararlar verme. Çünkü aceleyle yanlış kararlar alabilirsin. Ama hani böyle ne olacak? İş ve para konularında biraz hareketlilikler olmaya başlıyor. Biraz daha güzel süreçlere girmeye başlayacaksın. Hane içerisinde az dedikodular var. Bak biraz da fazlaca dedikodulara maruz kalıyorsun gibi görünüyor. Hani bunlardan kendini arındırabiliyorsan arındır. Ama şurada kollarını açmışsın böyle yanlara bir şeylere seviniyorsun. Bak mesela burada bir tane muhabbet kuşu çıkmış. Yani hayatındaki insanla aranızda sorunlar varsa bence bu sorunlar çözülecek, çözülmeyecek şeyler değil. O yüzden aceleci olma. Burada bir ev çıkmış. Sanki böyle bir evle alakalı bir konu var da sanki diyor ki ayın on beşi, yirmi beşi gibi bu konuyla alakalı bir gelişmeler olmaya başlayacak. Şurada birisi var, tüfek var elinde, böyle bir yere nişan almış gibi görünüyor. Diyor ki çok büyük sorunları atlattın. Küçücük sorunlarda da <clears throat> ortada kalma diyor. Evet, önünde aydınlık kapılar açılacak. Birileri hedef odaklı ilerliyor. Sen de aslında hedef odaklı ilerlemelisin diyor. Yani daha böyle <clears throat> hedefler belirle. Belirlediğin hedefler doğrultusunda ilerle. Çünkü <clears throat> kız boğazım kurudu ya. Birazcık böyle e, ne var? Hayatında birazcık belirsizlikler var. Bu belirsizlikleri net kararlar alarak belirli, belirli yap diyor. Şimdi burada diyor ki bir kere diyor sen bir güçlenme döneminin içerisine giriyorsun diyor. Bir su içeyim iki dakika.
<clears throat> Çok konuşunca böyle oluyor. Sen bir güçlenme döneminin içerisine giriyorsun ama burada senin planlı olman, planlı hareket etmen çok önemli olacak. Burada diyor ki <clears throat> verdiğim mücadelelerde olayları yüzeysel geçme. Önemli ayrıntılara ve detaylara daha çok odaklan diyor. İlişkilerinde, ortaklıklarında daha doğru iletişimler kuracak, yavaş yavaş dengeye geleceksin diyor. Hayatında diyor artık bir farklılık istiyorsun. Yani daha özgür olmak, hayatında farklılıklar yapmak istiyorsun. Çünkü büyüme hayallerin var diyor. Ha büyüyeceksin de. Otorite figürler, işte patronlar, aile büyükleri, bunlarla ilgili gerçekleri göz ardı etme. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Azıcık sabırlı ol. Çünkü daha konforlu, çok daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili. Eğer hayatındaki insan sana bir takım haksızlıklar yaptıysa <clears throat> burada diyor ki sen sakin ol. Sen çalışma, iş hayatına odaklan. Çünkü o zaten yaptığı haksızlıkların bedelini ödeyecek. Riskli kararlar alma. Daha şanslı, şansın talihin açılıyor. Sezgilerin güçlü. Burada ne diyor? Şüphelendiğin durumlar var. Bunlar seni çok hırslandırıyor. Ama merak etme diyor. Sen artık hayallerinin peşinden gideceğin, öyle güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Bu süreçlerde boşuna kimseye odaklanma, kendine odaklan. Yani kendine odaklan, kendin için bir şeyler yapmaya çalış. Yanlış kararlar almaktan da kaçın. <clears throat> Evet, canlar. Bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama vermeyi, su vermeyi, sokak patilerine değil mi? Mama vermeyi, su vermeyi unutmayın canlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.